Yavru yavru Huma kuşu yükseklerde seslenir. Oğul biçip suna yar koynunda beslenir, beslenir. Ulan ulan sen ağlama ben ağlayayım. Kipriklerin ıslanır ıslanır, ıslanır. Oğul ben alayım ki deli gönül uslanır uslanır. Ulan ulan sen bak ol ki ben bahçende gül olam gül olam. Ah layık mıdır? Yanım yanım kül olam kül olam. Oğul sen efendim ben kapında kul olam kul olam. Oğul koy desinler. Bu da bunun kuludur kuludur. Ah koy desinler gülüm eğlen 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 eğlen. Bu da bunun kuludur.